Sen değiştirdin pili.
Hayır, ha, değiştirdim.
Tamam, çekiyor seni şu an.
bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Herkese merhaba. Bugün Vikings takımıyla beraber Maltepe'deki oyun alanımızdayız. Bu sefer de Kırtasiyeci ile beraber yan yana oynayacağız. İkimizin kafasındaki kamera sayesinde oyunu iki taraflı izleyebileceksiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Black nigga. Oh yeah. Lan.
Go go go. Oha, kaç kişi geçti oğlum?
Geç geç geç. Arkandayım, geç.
Oğlum pistolüm var, nereye geçeyim?
Beyler görüş yok.
Görüş versene bana.
Yok, temiz. A'ya gel. A'ya gel. Pirinç gel gel gel.
Tamam.
Geçecek mi ya? Ne diyorsunuz?
Aynı anda gidiyoruz.
Korkanın çocuğu olmaz ulan.
Oğlum pis olur, niye oynamıyor? Sessiz sessiz. Temiz.
Temiz mi?
Temiz adamlar yok yok değil. Buraya nişan almışlar uzaktan. Burası temiz de uzaktan nişan almışlar buraya. Çıkma çıkma çıkma, dikkat et.
Pirinç gel, pirinç. Pirinç, pirinç. Benimle misin? Gel buraya. Köşede.
Pirinç aferin ulan. Adamsın oğlum sen. Ne yapacağız biliyor musun? Pirinç. Şuraya girmemiz lazım, şuraya.
Dur dur sakin ol.
Sakinim oğlum, sakinim. Tavukları çekin, tavukları.
Şevki adam adam beni görüyor şu an. Burada.
Yakında mı? Yakında mı?
Arkada arkada. Dostum.
Var mı bir şey?
Yok bir şey yok da buraya gelmen kötü oldu. Niye buraya geldiniz?
Tavuklar çekilin lan. Lan tavuklara boncuk geliyor. Oğlum. Tavukları koruyun.
Doğru, haklısın vallahi.
Abi niye herkes buraya geldi? Ahmet. Çok kalabalık olduk. Tekrar geri dönüp ortadan denememiz lazım. Çok kalabalık.
Lan çekilin. Yürü gidin lan. Senin ben amınıza koyayım. Siktirin gidin lan. Amına kodumun tavukları. Pirinç sola gireceğim.
Vurulursun.
Abi ne yapayım burada, bekliyorum. Bak benim sağ tarafımı alabiliyor musun?
Evet ama uzaktan atıyor. Az uzak, uzaktan atıyor.
Bekliyorum. Tamam tamam.
Hulki abi. Hulki abi. Bir tane şurada demirin arkasında var. Büyük ihtimalle Ömer abi. Ona ben atış yapacağım. Dene dene.
Abi yanında loader var mı?
Ya gidip vurulalım, yapacak bir şey yok ya. Hulki abi tam önündeki demirlikte. Dur bir dakika. Geri mi çekildi o ya?
Glock şarjör lazım.
Gidiyor musun? Dibinde, dibinde, dibinde. Dibinde.
Kör atış yapma. Tamam tamam. Ölmedi.
Hulki abi. Hulki abi. Buradan, buradan. Vuruldum, vurdum birisini, vurdum. Vuruldum, vuruldum. Kalkanı vurdum. O A E G lazım, A E G. Çok iyi görüyorum adamları.
Sekmiştir, sekmiştir. Benim de pil bitti, benim pil.
Yo, glonu at, glonu at.
Pil bitti ya.
Pil mi bitti? Şarjörünü at bana, şarjörünü. Çok güzel. At, at.
Pil bitti ya.
Hu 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 hu.
Peki önünden. Pil bitti oğlum ya, şaka gibi ya.
Hayda, on dokuz mu bu? on dokuz vermişsin sen bana ya. Ah be. Dur. Alacağım senden, bekle.
Bizimkiler bak geldi şu an.
Ver. Oh! Su kavga. Doldurmuş muydun? Slide çekmiş miydin? Bak bu çok önemli bir soru. Eğer çekmediyse adamla karşı karşıya gelirse.
Dene, dene bir tane <laughs> arkaya.
Bak şu demirler var.
Evet, çekmişsin.
Buna geçmen lazım.
Geleceğim mi benimle?
Şevki.
Güneşi görmek ister misin?
Şevki. Şevki. Var ya ş- ş- pil bitti.
Pil mi bitti?
Ondan sıkamıyorum.
Nasıl biter abi? Nasıl biter?
Nasıl biter lan pil? Bas! <laughs> Abi bitti ya. Harbi komple bitti. Tabii canım bu tarafta e, abi bizden tabii bize sıkar.
Vuruldun mu?
Nasıl atış yapılıyor? Bakayım bir. Şey, e, high cap money ne var şimdi?
Ahmet! Ahmet!
Şevki, Şevki kafanı çek, Şevki kafanı çek. Şevki, deneyeyim mi? Çık abi. Gençler. Basmanız lazım, basmanız lazım. Evden vuruyorlar değil mi? <laughs> Manyak gibi pusmuş ya. iki üç el ateş etsene, kaçayım şuradan geriye.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoları daha çok görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı, daha da önemlisi videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Sevgilerle.
Benim atışımı kör atışı olarak görüyorsunuz.
Ha işte sen bizi sıkıyorsun anlıyoruz.
Ha, ben size sıkmıyorum, Şevki'ye sıkıyorum.
Ne bileyim abi.
Sizi zaten gördüm.
Ulan şuramdan vuruldum ya.
Ben o aradan çıkarıp tüfeği hani atsaydı.
Hı hı. Hani bana bakıyor, tamam mı? <laughs> Diyorum ki.
Yok, sen değilsin.